Evet arkadaşlar, şimdiki konumuz elektriksel potansiyel. Q yüklü bir cismin kendisinden D kadar uzaklıktaki bir O noktasında oluşturacağı potansiyeli K Q bölü D ile buluyoruz. Tıpkı bu noktada artı bir birim yük varmış ve bu iki cisim arasındaki potansiyel enerji hesaplıyormuş gibi düşünüyorum. Potansiyel de skaler bir büyüklük olduğu için uzaklığı yine D alıyorum. Eğer birden fazla cismin etkilediği bir nokta varsa, mesela A noktasındaki potansiyeli hesaplayacaksak arkadaşlar, iki cismin ayrı ayrı buradaki potansiyelini hesaplayıp topluyorum. Mesela artı Q birin buradaki potansiyeli nedir? K Q bir bölü D bir artı Q ikinin buradaki potansiyeli K Q iki bölü D ikidir. B noktasındaki potansiyeli bulurken Q birin buradaki potansiyeli nedir? K Q bir bölü D bir. Bakıyorum eksi Q ikinin buradaki potansiyelini hesaplarken eksi formülde kullanıyorduk. Q iki bölü D ikidir diyordum. A ve B noktalarındaki potansiyelleri bu şekilde buluyorum. Yani o noktayı etkileyen kaç tane cisim varsa potansiyellerini bulup ayrı ayrı topluyorum. Q yükünün L'deki potansiyeli otuz volt ise M'deki potansiyeli kaç volttur? Bakıyorum Q yükünün L'deki potansiyeli, yani buradaki potansiyelini otuz volt demiş. Bakalım neye eşitmiş bu otuz? K Q bölü iki D'ye. ikiyi karşıya atarsak arkadaşlar altmış eşittir K Q bölü D yapar. M'deki potansiyeli bulurken V M eşittir diyorum K Q bölü uzaklığımız bu sefer üç D. O zaman K Q bölü D yerine altmış yazacak olursam altmış bölü üçten dolayı M'deki potansiyelimiz ne gelir? yirmi volt gelir. Evet. A ve B cisimlerinin K ve L noktalarında oluşturdukları toplam potansiyeller oranı nedir? Şimdi K'daki ve L'deki potansiyelleri ayrı ayrı bulacağım ve bunların oranını alacağım. K noktasında eksi Q yüklü cismin potansiyeli var. Hemen yazalım. Eksi K iki Q bölü D. Aynı şekilde B'nin de burada bir potansiyeli var. O da artı K altı Q bölü uzaklığı ne? iki D. Bunları sadeleştirdiğimde eksi iki artı üçten dolayı K Q bölü D gelir. L noktasındaki potansiyeli bulurken A'nın buraya olan uzaklığını iki D alacağım. Yani eksi K iki Q bölü iki D artı B'nin buradaki potansiyeli K altı Q bölü D'dir. Bunları sadeleştirirsem altı eksi birden dolayı beş K Q bölü D gelir. Yani oranımız bir bölü beşmiş arkadaşlar.
Şimdi iki nokta arasındaki potansiyel farka bakalım. Burada K L noktalar arasındaki potansiyel farkı bulmak istiyorsam bana V K L şeklinde verirse L'den K'nın potansiyelini çıkartacağım arkadaşlar. Yani L ve K noktalarındaki potansiyelleri ayrı ayrı hesaplayıp birbirinden çıkartacağım. Hemen bir örnek üzerinde gösterecek olursak. Ne demiş? A ve B noktaları arasındaki potansiyel fark yani V A B nedir diye sormuş. Ne yapacağız? V B eksi V A yapacağız. O halde B'deki potansiyelimiz K, Q bölü uzaklığımız ne? iki D. A'daki potansiyelimiz K, Q bölü uzaklığımız ne? D. O zaman bizim A B'deki potansiyel farkımız neydi? B eksi A. Yani K, Q bölü iki D'den K, Q bölü D'yi çıkartırsak bir bölü ikiden biri çıkarttığımızda eksi K, Q bölü iki D gelir. Cevabımız buymuş arkadaşlar. Evet, potansiyel farktan yararlanarak da bir iş, hesap, iş hesaplama formülümüz var arkadaşlar. O zaman buradaki işimizin formülü de Q çarpı delta V'dir. Yani Q çarpı V son eksi V ilktir arkadaşlar. Yapılan işimizi bu şekilde hesaplayabiliriz. Şimdi K'daki cismin M'deki potansiyeli dört V'ymiş. Hemen dört V'nin ne olduğunu bir bakalım. K, Q K bölü uzaklığımız kaç D? üç D. Sonra M'deki Q yüklü cismi. Bakın burada bir Q yüklü cisim varmış. Bunu L'ye götürmek için yapılması gereken işi soruyor bana. O zaman K'daki cismin L'deki potansiyelini de hesaplayacak olursam o da K Q K bölü iki D'dir. Buradan arkadaşlar üçü karşıya attığımızda on iki V eşittir K Q K bölü D gelir. Burada yerine yazarsak burası da altı V yapar. O zaman yapılan iş Q çarpı V son eksi V ilkti. Yani hareket ettirilen yük Q. Son potansiyelimiz L'ye geldiğimizdeki potansiyel eksi ilk potansiyelimiz de M'deki potansiyel. Bakın hareket ettirilen yükün oluşturduğu potansiyeli almıyoruz. O zaman yapılan işimiz Q çarpı L'deki potansiyelimiz altı V eksi ilk potansiyelimiz dört V idi. O zaman buradan iki Q V gelir arkadaşlar. Şimdi yüklü kürenin potansiyelinden bahsedecek olursak, kürenin içerisinde arkadaşlar her yerde potansiyel maksimum değer alır. Yani merkezden yüzeye kadar her yerde sabit ve maksimum değerdedir. Yüzeyden uzaklaştıkça uzaklık arttığı için bu şekilde azalacak. O zaman içeride K Q bölü R kürenin potansiyeli yüzeye kadar her yerde aynı olacağı için yüzeyde de K Q bölü R'dir. Dışta ise K Q bölü merkezden olan uzaklık olan D'yi kullanırız arkadaşlar.
Şimdi burada yüklü bir kürenin verilen noktalarda potansiyellerini sormuş bana. O da kürenin içerisinde olduğu için K Q bölü yarıçapımız iki R kadardır. Aynı şekilde A da kürenin içerisinde olduğu için yine K Q bölü iki R kadardır. B de kürenin yüzeyi değil mi? Orası da K Q bölü iki R kadardır. Yani O, A ve B noktalarında potansiyeller birbirlerine eşittir. C noktasında ise merkezden olan uzaklığımız üç R olduğu için K Q bölü üç R kadardır. Şimdi iç içe iki tane küre verilmiş. A ve B noktalarındaki potansiyellerin oranını istiyor. O halde A noktasındaki potansiyeli bulurken eksi dört Q yüklü kürenin A noktasındaki potansiyeli eksi K dört Q bölü kürenin dışında olduğu için merkezden olan uzaklık iki R'dir. Artı dışarıdaki kürenin içerisinde olduğu için A noktası o kürenin oradaki potansiyeli içeride her yerde sabit olacağı için üç R kadardır. Buradan gerekli işlemi yaptığımızda dört eksi ikiden dolayı iki K Q bölü R'dir. B'deki potansiyeli bulurken iki kürenin de dışarısında olduğu için eksi K dört Q bölü merkezden olan uzaklık dört R artı K on iki Q bölü yine merkezden olan uzaklık dört R'dir. on iki bölü dört eksi dört bölü dörtten sekiz bölü dört yapar. Yani iki K Q bölü R gelir yine. O zaman bunların da birbirine oranı bir gelir arkadaşlar. Burada bir de dışarıdaki potansiyeli bulmak için kısa bir yol söyleyelim. İki küre içinde B noktasına olan uzaklıklar aynı olacağı için B'deki potansiyeli kısa bir şekilde direkt K yüklerin toplamı ne yapar? on iki eksi dörtten dolayı sekiz Q bölü direkt uzaklığımız dört R olarak alabilirdik. Yani buradan da yine K iki Q bölü R gelirdi.